Nurhanın El İşileri YouTube kanalımda merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir modelle sizlerle birlikteyim. Modelim kum boncuklu zarif bir model. Dilerseniz modelimize başlayalım. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı, değerli yorumlarınızı yazmayı unutmayın. İyi seyirler hanımlar. Modelimize kaldığımız yerden devam edelim. Bir sık iğne battım. İlmeğimi uzatıyorum. Orta boylarda bir ilmek. İkinciyi 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 tane ilmeğimizi tamamladık. Bir boncuk aldım. Boncuğu bu şekilde tutuyorum. İlmeğimi birlikte kapatıyorum. Boncuktaki ilmeğe battım ve kapattım. İki sefer tığıma doladım. Üçüncü kutuya battım. Üçlü bir trabzan yaptım. 5 tane boncuk aldım. Boncuğu kapatıyorum. Bu şekilde çeviriyorum. İlmeklerin tepesine battım, kapattım. Yine çevirdim. 1 2 3 4 zincir çektim. İlk boncuğun arasına battım, kapattım. 1 2 3 4 İkinci ilme boncuk. 1 2 3 4 üçüncü boncuk. 1 2 3 4 1 2 3 4 bu şekilde 5'i tamamladık. Trabzana batıyorum, kapattım. Bir zincir çektim. Yine ilmeğimi uzatıyorum. İkinciyi 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 tane ilmeğimizi tamamladık. Yine boncuğumu aldım. Bu şekilde tutuyorum. Bütün ilmeklerimi kapattım. Boncuğun ilmeğine battım, kapattım. İki sefer tığıma doladım. Üçüncü kutuya battım. 1 2 3 seferde kapattığım trabzanı 5 tane boncuk aldım, kapattım. Çeviriyorum. İlmeklerin tepesine battım, kapattım. 1 2 3 4 zincir boncuğa battım, kapattım. 1 2 3 4 ikinci, 1 2 3 4 üçüncü, 1 2 3 4 dördüncü, 1 2 3 4 beşinciyi de tamamladık. Yine trabzana bu şekilde battım, kapattım. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Çok da güzel bir model oldu. Yapanlar için kolay gelsin. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.